Daha bekleyeceğiz mi İkbal Hanım?
Kusura bakma Himmet Efendi. İşinden mi alıkoydum?
Estağfurullah hanımım. İşimiz uzunsa arabayı daha münasip bir yere...
Kuaförde işiniz bitince hemen gelirsiniz değil mi?
Dediğim gibi Necip Bey, 2 saate kadar ben Yeşim'e geçerim. İstersen Yeşim'e geçerken arayayım, orada buluşalım ha?
Nasıl istersen sultanım. Birbirimizden ayrı kalmayalım. Hasretiniz iyi gelmiyor bana.
Merak etmeyin, çok özletmem kendimi.
Uğurlayın Necip Bey. Uğurlayın. Yakında hayatınızdan temelli uğurlayacaksınız nasıl olsa.
Bir misafiriniz var Necip Bey.
Allah Allah. Kimmiş?
Yabancı değil Necip Bey, benim. Kızım bize iki kahve yap. Necip Bey'inki sade olsun. Yanına da lokum koyuver. Öyle sever kendisi. Değil mi Necip Bey?
Hayırdır İkbal Hanım? Ne işiniz var burada?
İnsan evine geleni böyle mi karşılar? Hiç yakıştıramadım size.
Yanlış anladınız. Zümrüt Hanım'la aranız iyi değil ya. Ya şimdi o da buraya gelirse?
Bence hiç mahsuru yok. Buyursun gelsin. Ne güzel, hep beraber sohbet ederiz. Ama merak etmeyin. Zümrüt Hanım'ın gittiği yerden çabuk döndüğü vaki değildir. Şimdi de öyle yapacak.
Ya erken dönerse? Nereden bileceksiniz ki?
Ben bilirim Necip Bey. Her dakika ensenizdeyim. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz, kiminlesiniz? Hepsinden haberim var. Hala anlayamadınız mı? Eviniz de pek güzelmiş maşallah. Zümrüt Hanım'a zor gelecek buradan ayrılması. Ne de olsa bütün bunların parası Ilgaz Holding tarafından karşılanıyor. Boşanırken de kendisine kuruş koklatmayacağınız için iyice yerleşemeden veda etmek zorunda kalacak. Zavallıcık.
Gerçi sizden para koparmadan boşanmayı kabul etmeyecektir. Ne de olsa sizinle evlenmesinin baş sebebi varlıklı olmanız. Ama avucunu yalayacak.
Böyle konuştuğunuzda karşımdakinin siz olduğuna inanamıyorum İkbal Hanım. Bu laflar, sözler, tavırlar öyle yabancı ki size.
Alışsanız iyi edersiniz Necip Bey. Derler ya maymun gözünü açtı diye. Benimki de o hesap işte.
Estağfurullah.
Yo yo öyle. Eskiden de o ağzınızdan çıkan her kelama kayıtsız şartsız itimat etmeler, iki güzel söze kanıp yelkenleri suya indirmeler. Çok şükür hepsi geçti. Bundan sebeple Necip Beyciğim, bir an önce o kadını boşasanız iyi edersiniz. Aksi takdirde sizi daha da şaşırtıp önce Zümrüt Hanım'la sonra da Çınar'la bizzat konuşup Lale'nin ölümüne nasıl sebep olduğunuzu anlatacağım.
Bu mevzuyu sizinle konuşmuştuk İkbal Hanım.
Ben diyeceğimi dedim Necip Bey. Gerisi sizin tasarrufunuzda. Akşama kadar bana müjdeli haberi verin. Ben de odanızı hazırlatayım.
Kahvelerinizi getirmiştim.
İkisini de Necip Bey içsin kızım. Anca kendine gelir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.